Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir WoT Blitz videosuyla karşınızdayım. Gene Tiger 2 videosu paylaşacağım. Gerçek maç oynayamadığım için kayıttan çekiyorum. WoT Blitz'in kendi kayıt sisteminden. Şöyle bakalım düşman var mı diye. Arkadaşımız düşman görmüş sanırım. Şöyle baktık. Düşman görünmüyor. Hadi çıkarın kafanızı. Korkmayın o kadar ya. Saldır komutunu verdim. Oo, bir tane kayıp verdik orada. İS-3'ün hain planları var. Çıkar. Birazcık geriye çıkalım ki vuramasın. Çıkar hadi. Bir tane yapıştırdım KV4'e. İkinci geliyor. Yok. Yapıştıramadım ya. Aha. Tutturdum. Vurulduk. Azıcık geriye gidelim. Kim vurdu? Heh, aldık. Şöyle ben yardırıyorum. Şu da patladı. Buna bir tane tezgah kurmalıyım. Hop.
Oo, yukarıdaki puan da ilerliyor. Evet arkadaşlar ve kazandık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.